Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Kafa Topu iki oynuyoruz. Challenge'ımız ise beş maç üst üste kazanamazsak eğer bütün kaynaklarımızı harcamak olacak. Ama sizle beraber öncelikle şunu yapmak istiyorum. Bu ne lan? Hangi yer oldu bu? Daha oyunu uzun zamandır oynamıyorum arkadaşlar. Bayağı amatörlere kadar düşmüşüm. Moralim de bozuk ya. Sebebi şu arkadaşlar. Aa, Salah. İki tane karakter açıldı. Ne oluyor arkadaşlar? <laughs> Nasipli geldiniz bana. Bakalım Salah, Mo Salah neler yapabilir? Kara Şövalye'den iyi çıkacağını zannetmem ya. Aynen. Bakmaya bile değmez. Maçın oyuncusunu yapalım bakalım arkadaşlar. Şansımız yaver gidecek mi sizinle beraber burada da. Level nasıl atladım onu da anlamadım ki. Hiç şey yapmayacağım arkadaşlar. Sonuna kadar gideceğim ne olursa olsun, bakalım gidebilecek miyiz? Kaç baraj var? kırka kadar gitmeyi deneyeceğim arkadaşlar. Sizin şansınızla, sizin nasibinizle. Kırmızı geldi mi? Allah kahretsin. Oha, ha video izleyerek. Erken yaptık hatayı ya. Bir sürü video çektim aslında. İki tane P U B G videosu çektim. Ondan sonra arkadaşlar birçok şey çektim. Süper Lig'in ilk sekiz hafta itibariyle en iyi on birini çekmeyi denedim. Ama hepsinde bir sıkıntı çıktığı için hepsi iptal oldu arkadaşlar. Yani saat gecenin altı buçuğu. O videoları keşke çekebilseydim. P U B G telefonumun şeyinden dolayı. Ben de anlamadım neden P U B G'de öyle yapıyor. Gel kırmızı hadi bitsin ya. Sinirlendim. Moralim bozuk. Kırmızı. Bir, bir ve sonda kırmızı. Oh. Onu gördük. Çok güzel oldu. on beşe kadar gidecek. Sözümüzde duracağız kırka kadar. Kırmızı üç. Oh Allah'ım. Hep bak arkadaşlar, hep böyle durumlarda on dörtte gelir kırmızı bende ama gelmedi bu kez. iki olsun bakalım. Arkadaşlar. Dediğimiz gibi. Ben aslında normalde çekerdim onu orada. Ama bir sözümüz var. beş maç hakkımız var arkadaşlar. Aman. Challenge yapalım. Allah Allah. Turnuvadan bana ne ya? Normal oyna diyorum, adam turnuva atıyor beni. beş maç üst üste kazanmamız gerek.
Zor bir maç olacak. Süper güçler maçın kaderini değiştirecek.
Eğer beş maç kazanırsam da kaybedene kadar oynamaya devam edeceğim.
Ve karşılaşma başladı.
Challenge'ı tamamlamış olarak.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi.
Bunlar benim için çömez ya.
Aradan gol. İlk tercihi süper güç oldu. Kafasıyla vurdu. Topu sürerek ilerliyor.
Oynamayı unutmuş olabilirim ama benim ölü halim bunların diri hali yani.
Top, top direkten döndü.
Arkadaşlar, Tolga diye bir dostum var. Buradan videomu izliyorsa ona sesleniyorum.
Harika kurtardı. Mükemmel bir kafa golü.
Onunla çok büyük bir P E S kapışması yapacağız.
Top yağmuru geldi. İşler karıştı.
Nostalji iki bin on üç yapacağız.
Aman Allah'ım, gol gol. Rakibini süper güçleriyle çivi gibi çaktı.
Kaybeden bayağı büyük şeyler yapacak. Büyük bir iddiayla oynayacağız yarım saatlik maç ama videonun çekilmesini istemiyor.
Golü üstten arıyor. O nasıl bir şut?
Bu videoya yirmi like atarak, ya aslında bu video bayağı geç bir zamanda olacak ama bayağı güzel bir video yapmayı planlıyorum.
Süper güçler tükenmeden kimin kazanacağını söylemek zor. Oyuncuların süper güçleri hala beklemede. Topu sektiriyor. Kafa vuruşuyla gol geldi. Maç bol gollü başladı.
Eğer P E S videosunun gelmesini istiyorsanız, ya Tolga kabul etmiyor.
Direğe çarptı.
Sebebini ben de anlamadım.
Güzel bir kafa vuruşu.
Herhalde biber yerken biber yiyeceğini bildiği için.
Gol gol, top filelerde. kırk beş saniyeyi doldurduk.
Arkadaşlar sekiz tane yedi tane acı biber yiyeceğiz ya.
Rakibinin altından gol peş. Oyunu yanlış anlamış olabilir.
Şu videoya yirmi like gelirse arkadaşlar çekelim.
Golü rakip kaleye atması gerek.
Like atın da Tolga da gaza gelsin.
Top direğe çarptı. Havadan vurdu. Yok böyle bir gol.
Galatasaray forması giydireceğim ona. Yani ciddi ciddi beni PES'te.
O kadar kolay değil dedi. Şansını üst tarafta. Gol geldi.
Bu videoyu izliyorsan yorum yap lan Tolga.
Gol geldi. Maçta son düzlüğe girildi.
<laughs> Allah'ım ya.
Yine alt tarafa doğru vurdu.
Aga ben
Kafayla şut çıkardı. Çivi gibi çaktı. Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullandı? Bu kez kafayla gol geldi.
ama it, yani iddia ne diyorum ben?
Yerden sert vuruş.
Gece altı buçuğa kadar insan uyanık durunca konuşmayı unutuyor.
Kendi kalesine attı.
Büyük ihtimal bu video önceki kadar izlenmez ya.
Havadan vuruş.
O kafa topu nasıl izlendi? Ben hep şaşırıyorum ya.
Top yerinde durmuyor. Bir orada bir burada.
Nasıl izlendi? Kafa topu yani herkesin oynayabileceği elinin altında bir oyun.
Top ağlarla buluştu. Örümcek ağlarını temizledi.
En fazla like alan videolarımdan da birisi kendisi.
Kafa vuruşu geldi. Top kalenin oldukça üstüne düştü.
Ama yani eğer sevildiyse devam edeceğim ya.
İşte gol! İşte gol!
Hatta liglerin üst liglere bile çıkarız.
Ligde birlikte maç bitiyor. Adeta gol yağmuru izledik.
En zirveye kadar gideriz. Bir otuz izlenme daha alsa yapacağım ama cidden e, şeye kadar gideceğim. En yukarılara kadar gidip beraber en büyük, en zor ligi alacağız zümrütleri harcayıp. Bu challenge'ları bırakacağım. Bu arada bu videoya yirmi like isteme sebebim Tolga'nın şöyle bir durum var. Yani şöyle diyeyim. Bak Tolga, benim hiçbir videom yirmi like almadı hayatımda.
Ligde şampiyonluğu hedefleyen iki oyuncunun maçı başlıyor.
Bu videoda
Süper güçte erken gol atıp rakibini şaşırtmaya çalışıyor.
lan yer miyiz lan? Yer mi?
Bu golü adeta rakibine hediye etti.
Allah'ım ya. Ama zayıf adam, oynamayı bilmiyor. Oynamayı bilmiyor.
Mükemmel bir kafa golü.
Ben iki tane yememe bakmayın.
Rakibinin altında fileleri havalandırdı. Şansını kafayla denedi. Yukarıdan gol peşinde. Kalesini mükemmel savunuyor. Bunu da kurtardı. Kafayla topu uzaklaştırdı.
Zümrüt altın. Hayır lan, hayır lan.
Yine alt tarafa doğru vurdu.
Hayır.
Top Ve gol.
Hayır, sana bu kadar kolay yenilmeyeceğim.
Oyuncu zıplarken altından gol peşinde.
Duydun mu lan? Zıplasana kara şövalyesin sen.
İyi kurtardı. Rakibinin altından gol peşinde. Tehlikeli ataklara karşı resmen göğsünü siper ediyor.
Rakibim Tolga olduğunu düşün. Niye Tolga'ya burada bu kadar diss attım lan?
Kafayla attı. Gol! Şimdiden goller yağdı. Çivi gibi çarptı.
Arkadaşlar zümrütlerimin gitmesini istemiyorum.
Görünmezliği buldu sanki.
Özel güçler gitsin.
Görünmeden gol atabilmek de mümkün. İşte Yoş açtı. Ceza sahasına doğru direkleri dövüyor.
Hayır. Nasıl ya? Nasıl nasıl ters yönde işe yaramaz?
Maçlar şimdi son kırk beş saniye. Kapanmayacak bir fark yok. Maç ters, sahada kargaşa var. Anlaşılan oyuncular süper güç olmadı. Topu istemeden kendi çift gol geliyor.
Bir dakika şimdi. Hadi hadi vursana. Oh be.
Çok yerinde kullandı. Ekstra süre. Top kafasında, rakibin gelmesini bekliyor. Absürt bir ayağının içiyle vurdu.
Allah'ım delireceğim. üç gol çok zor. Çok zor çok. Bir gol yemezsek bir ihtimal.
Top yerinde durmuyor. Yok böyle bir gol.
Hadi.
Ceza sahasına doğru maçın son otuz saniyesi.
Arkadaşlar ya.
Her top ellerinde eriyor. Yukarıdan gol peşinde. Güzel bir kafa vuruşu.
on altı saniye kaldı. Zümrütlere veda ediyoruz.
Üstten gol peşinde. Kafasıyla topu kaleye gönder. Bir kafa ve gol.
Ananın ki ya.
Golü üstten arıyor.
Komik mi lan?
Hakemin düdüğü çalmasına az kaldı.
Adi. Komik mi? Komik mi?
Yeni atak öncesi topu sektirmeye devam ediyor.
Atsana sen de artık. Senin efsanevi yapan sen şey ya.
Kendi ceza alanına yakın oynuyor.
Sen nasıl bir efsanevisin ya?
Hiç riske girmiyor. Hakem son düdüğü çaldı.
Hayır. Kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim arkadaşlar. Gidiyor lan. Allah'tan oyunu son zamanında bırakmıştım da yani çok emeğim var ya. Bu ne ya? Başlarım cinsel içerikten videomuz şey olacak. İşte gidiyor. Bütün zümrütler. İnşallah zümrütüm yoktur ya. Ama var diye yani çok net hatırlıyorum ya. Market nerede? yüz doksan zümrüdüm varmış. Uf, Allah'ım. Bu ne lan? Aga bu ne şimdi? Şey nereden oluyor? Bu ne lan? Belirli sürede tüm süper güçlerin seviye ona yükselt. Of, bunlar hiç işime yaramaz. Belirli bir şeyde. Şanslı kazı kazan büyük ödül. Mesela bunu harcayabiliriz. Güçleri harcayabiliriz.
Arkadaşlar ya bakın soydunuz beni ya. Oha lan bu ne? Aga sevindim şu yedi yüz doksan iki kartı görünce. <laughs> Ya ben bunları kazanmaya çok uğraştım. Çok lan çok çok. Çok uğraştım ya. Allah kahretsin. Sizin arkanızdan da iş çeviremem. Allah kahretsin ya. Her şerde bir hayır vardır derler. Nerede var? Hayır olsa gelsin ya Allah aşkına. Al işte ya ya. Al arkadaşlar sözümü tuttum. Hatta köküne kadar harcamak için de şunları da harcıyorum. Kafa topu videolarına sondu ama ya. Çok moralim şu an bozuk. Ben bir aralar, şu anda olmasa da bir aralar ben bu oyunun başından kalkmıyordum. Ha, buradan toplayacaklarım sayılmasın artık. Paramı da harcayacağım dedim mi? Demiş olabilirim. Şimdi dediysem şey çıkmak istemem. Allah kahretsin ya. İnanmıyorum ya. Her şeyim gitti ya. Bari şunları yükselteyim de bir şey değsin. İllahım zümrüt isteyecek bunlardan. Ben niye zümrütleri gittim kart açtım? Bunları harcasaydım en azından bir manası olurdu. Oha lan. Arkadaşlar. Yemin ediyorum yani böyle bir mallık yapmama hiç gerek yoktu ya. Kafa topu çekmiyordum. Durduk yere çekeyim dedim. Allah kahretsin ya. Şu an e, tam oyunu bırakmıştım da. Param kalsın artık arkadaşlar isterseniz. Yani harcayacak. Çok moralim bozuk ya. Bunlarla bitireyim, alın. Alın alın alın. Şu ters yönden alayım. Lan elmas da bitirdik. Çok güzel. Hızlı hızlı bitiriyoruz.
Biraz da ters yöne devam. Gol engelleyici. Pardon, güç engelleyici. Evet arkadaşlar, sözümüzü tuttuk. Ee, olan da buydu zaten. Aa, şunlar da beraber şey yapalım. Ne lan bu? Bu ne lan? Oha. Oha, ne oluyor? Bunu niye bana verdi? Beyler biz bir etkinlik mi yaptık şu anda böyle? Oha! Arkadaşlar ya Allah'ım sen büyüksün. Arkadaşlar doğru mu anladım bilmiyorum ama evet. Harcadığımız zümrütler bize ödül olarak geri döndü arkadaşlar. Yani inanmayacaksınız ama Kur'an evliya çarpsın benim bundan haberim yoktu. Kur'an evliya çarpsın benim bundan haberim yoktu ya. Ya tamam, tabii ki zümrütler keşke kalsaydı. O ayrı bir konu da yani en azından bir şeye gitti yani. Şey olmadı. Boşa gitmedi. Hem özel güç almış olduk hem karakter. Çok güzel ya. Şu Kara Şövalye'den de iyi bir karakter geldiyse vallahi değecek. Cüce Şövalye. Abi çok mutlu oldum şu an. Hadi hadi hadi. Arkadaşlar. Aga. Bunu sonra kullanacağım. Etkinlik ödülünü. Çok iyi ya. Baksanıza. Bunlar karakter değil mi? Yani şimdi yine moralim bozulsun istemiyorum hiç. Bakalım. Bakayım yani. İşte şey gibi hiç de karakter yok buralarda ama. Nerede lan? Hani karakterler ya? Ha, hazır. yetmiş bir, yetmiş bir, kara yetmiş bir buçuk, elli bir buçuk, elli bir buçuk, yetmiş bir buçuk, yetmiş bir buçuk, yetmiş bir buçuk. Şapkada takabiliyorlarsa mükemmellerdir. Arkadaşlar çok mutluyum şu anda. Bunlar bir de sınır, sınırlı falan mı ya? Heptenlik bizim oldular yani bunlar şu an. Arkadaşlar çok mutlu oldum şu anda. Yani bildiğiniz gibi değil. Ya bayağı moralim bozulmuştu.
Bayağı moralim bozulmuştu. Ee, Allah'tan yani hakikaten her şerde bir hayır varmış. O isyan ettim ama çok doğru ya. Her şerde bir hayır vardır. Bir sürü karakter geldi. Enerji bittikçe kullanacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başı acılı, sonu tatlı bir video oldu. Hepinize iyi günler diliyorum. Bay bay.